Ekonomi gündemiyle devam edelim değerli izleyenler. KAMUAR'a göre Aralık'ta gıda fiyatları aylık yüzde altı nokta iki, yıllık yüzde yüz nokta iki arttı. Gıda fiyatlarının son iki yılda yüzde altı yüz yetmiş arttığına dikkat çeken KAMUAR, açlık ve yoksulluk riski giderek büyüyor tespitinde bulundu.
Ancak simit yiyebiliyoruz. O kadar fakirleştik ki.
Eve alışveriş yapmayı çok severdim. Zevkle giderdim, seçerdim. Şimdi önünden dahi geçmek istemiyorum.
Fiyatları görünce şoka giriyorum.
Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Ar-Ge birimi KAMUAR, fiyat endeksini altmış dört temel gıda maddesinden oluşan bir sepete esas alarak hazırladı. Aralık'ta gıda fiyatları endeksi bir önceki aya göre yüzde altı nokta iki arttı. Halkın Enflasyonu adlı araştırmada dünya genelinde düşmeye devam eden gıda fiyatları Türkiye'de ise kırk üç aydır aralıksız artıyor denildi. Gıda fiyatlarındaki yıllık artış ise iki bin yirmi üç yılı sonunda yüzde yüz nokta iki oldu.
Yani en ucuz isim vermeyeyim marketlere gittiğimizde bile en az yani hiçbir şey almasanız dört beş parça şey üç yüz dört yüz lirayla çıkıyoruz.
Aldığımız para, harcadığımız para ortada. Hiçbir şekilde hiçbir ihtiyacımızı karşılayamıyoruz.
Et hiç almıyorum. Çok canım isterse tavuk almaya çalışıyorum, o kadar.
Gıda fiyatları son altı ayda toplam yüzde elli nokta beş oranında artış kaydetti. Aralık'ta geçen yılın aynı ayına göre ekmek, un, bulgur, makarna fiyatlarında yüzde elli beş nokta dört, et balık fiyatlarında yüzde yirmi dokuz nokta sekiz, süt ve süt ürünleriyle yumurta fiyatlarında yüzde elli beş nokta beş oranında artış oldu. Bir yıl öncesine göre yağ fiyatları yüzde yetmiş yedi nokta yedi oranında arttı.
Süt mü alsam, peynir mi alsam diye bir çelişkide kalıyoruz. Çünkü ikisini birden alamıyoruz.
Türkiye'nin yanlış politikalarla uzun yıllar sürecek enflasyon sarmalına sürüklendiğini belirten KAMUAR, Eylül iki bin yirmi birden bu yana gıda fiyatlarının yüzde altı yüz yetmiş oranında arttığına dikkat çekti. Yani Eylül iki bin yirmi birde bir gıda sepeti için yüz lira ödeyen vatandaşın şimdi cebinden aynı sepet için altı yüz yetmiş lira çıkıyor.